iki bin on altı yılında yapımına başlanılan yeni Adıyaman Valiliği binasının geçtiğimiz aylarda tamamlanması ve taşıma işlemlerinin yapılmasının ardından eski valilik binasında yıkım çalışmalarına başlanıldı. İki blok halinde birleştirilmiş olan altı katlı binanın birinci ve ikinci katında iç ve dış duvarlarının yıkılmasının ardından binanın taşıyıcı kolonlarına darbeler vuruldu. Yürütülen yıkım çalışmalarında iş makinesinin taşıyıcı kolona vurduğu son darbeyle elli yıllık valilik binasının önce bir kısmı, daha sonra ise ikinci kısmı yerle bir oldu. Yıkım sonrası her yeri toz bulutu sardı. Yıkım esnasını film izler gibi izleyenlerin toz bulutundan kaçış anları da kameralara yansıdı. Bina hakkında bilgi veren yıkım firması yetkilisi Necmettin Bakır, kontrollü bir yıkım olduğunu kaydetti.
Evet, kontrollü bir yıkım. Siz de zaten e, çektiniz. Depremler de aynen bu, böyle bu şekilde oluyor. Maalesef zaten bu bina çok çürük. Çok çürük olduğu için gördünüz zaten nasıl yıkıldığını. Tabii ki ev yapılarına daha dikkat etmeleri gerekir. Zaten bu bunda hiç yani zaten temelde taş duvarla yapılmış. Çok eski bir bina. E, maalesef bu binalarımızı yenilememiz lazım.